Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Engin. Engin Çağlar Ergüden hesabından sizlerle birlikteyim bugün. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Ve ilk videomda neler yapmam gerektiğini bilmiyorum. Telefondan çekiyorum bu videoyu. Şu anda bilgisayardan çekeceğim videoları çok ama çok yeni açtığım bir hesaba New Day New Game isimli New Day New Game Engin Ergüden, NDNG Engin Ergüden adlı hesaba atacağım arkadaşlar. Bilgisayarımdan çektiğim videolarımı. Eğer yani ne tür oyunlar çekmemi istiyorsanız yani challenge falan da yapabilirim arkadaşlar. Bu kanalımda Engin Çağlar Ergüden kanalımda challenge falan da yapabilirim. Challenge'larınızı aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir şey yok yani benim bildiğim. Hangi oyunları istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Hatta ben yani ilk olarak bir New Day New Game Engin Ergüden'e bir video eklemek istiyorum. Arkadaşlar bu arada yani ben kanal kurdum, açtım, bitti. Ama arkadaşlar ben bu kanala nasıl resim ekleyeceğim, kapak fotoğrafı yapacağım. Onları da aşağıya yorumlara yazarsanız çok ama çok ama çok sevinirim. Bu kadar yani. İsteklerinize saygım sonsuz ve parmağım çok fena kıtladı şu anda. Çok üzüldüm. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar. Yani arkadaşlar yani vloglarda neler yapmam gerektiğini yazın. Ondan sonra ne mi yaptım vloglarında, neler yapayım. Ondan sonra eşyalarımı tanıtayım, evimi mi tanıtayım. Yani nasıl bir şey benim söyleyin ya. Bu arada arkadaşlar YouTube'da birkaç tane kişi arkadaşlar 9 yaşındaki çocuk video çekmeye başlayınca arkadaşlar sesi biraz kalınmış. O çocuğa abi deyip durmuşsunuz arkadaşlar. Yani öyle izleyen biri midir bilmem ama birisi arkadaşlar o çocuğa abi deyip durmuş. Ondan sonra arkadaşlar çocuk yaşının 9 olduğunu söylemiş arkadaşlar. O abi diyen çocuk da çok utanmış kendisinden. Arkadaşlar ben yaşımı söylüyorum size. Ben 13 yaşındayım arkadaşlar. Ona göre benden küçük olanlar bana abi, benden büyük olanlar bana Engin ya da yani istediği şey diyebilirler. Arkadaşlar küfür konusunda yani iddialıyım yani. Diğer kanallar mesela çok küfür ediyorsunuz bana falan diye şimdi bana küfür etmeyin falan der arkadaşlar şimdi. Ben de edebilirsiniz yani. Rahat hissedin kendinizi bu kanalda.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmak isterseniz arkadaşlar, Engin Çağlar Ergüden bu vlog kanalıma yani abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Şu anda ne tarafta onu bilmiyorum. Yani şu tarafta diyebiliyorum arkadaşlar ben. Bir de arkadaşlar like tuşu var arkadaşlar. Şu şekilde bir tuş. Ona da basarsanız çok sevinirim. Yani videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum.